Evet çocuklar, işte dersimiz başlıyor. Hazır mısınız? Hazır olmanız veya olmamanız umurumda değil. Ben her türlü başlayacağım çünkü.
Eh, o zaman niye sordunuz ki? <laughs>
Duyamadım evladım, bir şey mi dedin sen bana?
ee, yok şey şey diyecektim ben. Ee, kelinizi çok beğendim. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun evladım sen benimle?
Yo yo yo, hatta kelinize şarkı bile yazdım.
Kelime şarkı mı yazdın? Söyle bakayım.
Hmm, kelikopter kelikopter.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
<laughs> Nasıl ama, umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu arada
Bak yeni çocuk, seni pek gözüm tutmadı, sen dikkatli ol bence.
Baldi hocam zaten beni gözünüzde tutamazsınız. Elinizle tutabilirsiniz.
Sen şansını birazcık fazla zorluyorsun sanki.
Öyle mi? <laughs>
Şimdi derse başlayalım bakalım.
Elmo, Elmo, nasıl gidiyorum? İyi gidiyorum değil mi?
Evet Mavi, gayet iyisin. Ama Baldi Hoca'ya dikkat et. O pek şaka sevmez. Sıfırı basar valla.
Ne yapayım?
Evet, ilk sorumuz bu. Kim çözecek?
Bu çocuk oyuncağı ben çözerim hocam, beni kaldırın Baldi hocam, ben çözmek istiyorum.
Söyle bakayım T-Rex, bunun cevabı kaç? Aferin, doğru.
Oo hadi ama ben de çözebilirdim.
Şimdi diğer soruyu yazıyorum. Şimdi söyleyin bana bakalım. Bu soruyu çözebilecek var mı?
Ben hocam ben vallahi de çözerim, billahi de çözerim, beni kaldırın.
Bebek kız, söyle bakalım. Bu sorunun cevabı kaç? Bilemezsen sıfır veririm. Tahtadaki soru öğretmenim. Tahtadaki soru tabii ki, başka hangi soru olacak? Tamam öğretmenim, sekiz eksi beş yazıyor, o değil mi? Evet, evet. Kaç tane soru görüyorsun başka? Cevabı söyle. Ee, şimdi tahtadaki soru ise sekiz eksi beş diyor.
Hadi artık söyle lütfen.
Sekizden beş çıkınca... Evladım söylesen artık şu sorunun cevabını. otuz sekiz mi öğretmenim?
Bruh.
Hayır ama yaklaştın. Cevap üç olacaktı.
Elmo, bu kızın I Q'su kaç? Eksi beş falan mı?
Haklısın. Senin dediğin cevabın içinde de üç vardı. O yüzden bunu doğru kabul ediyorum. Aferin.
Vay be, görünüşe göre bu Baldi o kadar da kötü bir öğretmen değilmiş. Bayağı anlayışlı, şuna bak. Normal bir öğretmen çoktan sıfır verirdi.
Baldi Hoca birazcık değişiktir. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Şimdi diğer soruyu yazıyorum. Gelsin bakalım diğer soru. Bu soruyu kim çözmek istiyor?
Hadi hocam artık lütfen beni kaldırın.
İşte sorumuz bu. Çözebilecek var mı?
Ha, on beş bölü üç mü? Biliyorum biliyorum, cevap beş hocam, beni kaldırın lütfen, beni kaldırın. Cevabı biliyorum.
Ne oldu, sınıf çıt çıkmıyor, yok mu soruyu çözecek?
Ben ben.
Tahtadaki soruyu çözenin sözlüsüne yüz veririm. Ama çözemezseniz sıfır veririm. Ona göre el kaldırın.
Tamam tamam kabul ediyorum, lütfen beni kaldırın. Cevabı adım gibi biliyorum. Hayatımda hiç bu kadar kolay yüz almamıştım. <laughs> Hocam beni kaldırın.
Emin misin yeni çocuk?
Evet hocam eminim, kaldırın hadi.
Peki sen bilirsin. Seni kaldırıyorum.
Cevap beş. İşte bu kadar kolaydı.
Hop dur bakalım yeni çocuk. Daha soruyu tamamlamadım.
Nasıl yani? Tamamlamadım derken?
Sorunun tamamı şu olacak. Tahtadaki bilgileri kullanarak güneşin aya olan uzaklığını hesaplayınız.
Ne? Tahtadaki bilgileri kullanarak güneşin aya olan uzaklığını hesaplayınız mı?
Evet, madem kalktın cevapla bakalım.
Ama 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 bu bir saçmalık. on beş bölü üçü kullanarak güneşin aya olan uzaklığını nasıl hesaplayabilirim ki?
Orasını ben bilmem. Kalkmayı sen istedin, kalkmasaydın. Cevap ver şimdi Mavi Efendi, hadi seni mi bekleyeceğiz tüm gün?
Hmm, şey, em, şey, şey, şey.
Otur, sıfır.
Bu ne ya böyle?
Bak şimdi yeni çocuk, gözün akıllı öğrenci görsün. T-Rex'ciğim, söyler misin cevabı? Bak gördün mü? Akıllı öğrenci kendini belli ediyor işte. Bir de şuna bak.
Hey, bahse girerim ne dediğini anlamadınız bile.
Sus konuşma. Arkadaşını resmen kıskanıyorsun şu an. Senden daha akıllı diye kıskanma onu.
Allah'ım keşke ben de dinozorlar kadar zeki olabilseydim.
Şimdilik bu kadar yeter. Birazcık ara verelim. İkinci derste görüşürüz. Sakın geç kalayım demeyin.
Elmo hadi ama Baldi hocanın bana ne yaptığını gördün mü? Bu adam kesinlikle kafayı bana takmış olmalı.
Öyle gözüküyor kardeşim. Sana çok geçmiş olsun. Baldi Hoca ile arandaki buzları nasıl eritirsin bilmiyorum.
Hem, sanırım ben biliyorum. Bunu hoca geldiği zaman söyleyeceğim. Şok olacak. En sevdiği öğrencisi ben olacağım. <laughs>
Hadi ya, neymiş söylesene, çok merak ettim.
Derste görürsün. Elmo onu bunu boş ver de beni sınıftaki arkadaşlarına tanıştırsana. Hepsi gerçekten çok havalı gözüküyor.
Tamam kardeşim. Bak işte bu kardan adam.
Dostum çıktı gitti bile. Hadi onun yanına gidip konuşalım, onunla tanışalım.
Hadi kardeşim gel. Merhaba kardan adam. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Elmo, seni sormalı.
İyidir bende, ne olsun. Bu benim yeni kardeşim Mavi.
Merhaba kardan adam, ben Mavi. Tanıştığımıza memnun oldum.
Selam ahbap.
Dostum şunu söylemeliyim ki gerçekten çok havalısın. Adeta bir moda dergisinden fırlamış gibisin. Kız olsaydım kesinlikle sevgilim olman için ilk önce seni seçerdim.
Elmo, yeni kardeşin gerçekten çok komik adamım.
Eski okulumda öğretmenim kardan adam olur senden adam olmaz demişti. Kadın haklıymış. Şu an karşımda kardan adam var ve ben hala adam olamadım. Ne yapayım?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Daha bu da kim böyle?
Bu bebek kız. Sınıfımızın mini.
Selam bebek kız, ben Mavi, tanıştığımıza memnun oldum.
Aramıza hoş geldin Mavi.
Wow wow wow, işte koca oğlan da geldi. Sınıfımızın dehası.
İşte bu da T-Rex Mavi.
Selam T-Rex. Kardeşimin de söylediği gibi ben Mavi. Tanıştığımıza memnun oldum. Aa.
Mavi, sen dinozorca biliyor musun? Nasıl anlaştın onunla?
Ben de anlamadım Elmo. Anlıyormuş gibi yaptım üzülmesin diye, çaktırma.
<laughs> Anladım.
Sizinle tanışabildiğim için gerçekten çok mutluyum sınıf arkadaşlarım. Hepiniz harika insan, yani canavarlarsınız. Ben de.
Düşünsene insan olduğumuzu. İnsanlara üzülüyorum gerçekten. Hayatları boyunca para denen şey için çalışıp duruyorlar.
Kesinlikle haklısın kardan adam. Yaşamanın tek amacı para kazanmak sanki.
Evet, insanları biz de anlayamıyoruz.
Bu arada kardan adam, gözlerin ve ağzın gerçekten zeytinden, burnun havuçtan mı?
Evet dostum, ne oldu ki?
Ee, şey diyecektim ya, sabah okula kaydolmak için evden alelacele çıktık. Kahvaltı bile yapamadım. Ayıp olmazsa burnunu yiyebilir miyim?
Ne?
Sakin ol dostum, sadece şaka yapmak istemiştim.
Beni gerçekten korkuttun.
Ama her şakanın altında bir ciddiyet yatar, bunu da unutma. Hadi arkadaşlar, teneffüs bitti. Birazdan BALDİ Hoca gelir. Bana taktı zaten, geç kalamam ben, gelin siz de.
İşte zil çaldı. Teneffüsten sonra girenlerin hepsine sıfır vereceğim. Eğer benden sonra giren olursa selasını okunmuş bilsin. Eksik var mı?
Yok öğretmenim. Herkes zamanında geldi.
Aslında T-Rex'in arkasında bir tane boşluk var. Ama orası zaten boştu. Sanırım sınıfta hala bir kişilik yerimiz var.
Oh Mavi, hayır dostum. T-Rex'in boyu çok uzun olduğu için arkasına oturan tahtayı göremiyor. O yüzden orayı boş bırakıyoruz.
Gayet mantıklı, evet katılıyorum.
Şimdiki dersimiz Türkçe. Hazırlayın kendinizi.
İşte hocaya teklifimi yapmanın tam sırası. Aramızdaki buzları eriteceğim, en sevdiği öğrencisi olacağım. BALDİ hocacığım, canım benim, bir bakar mısınız?
He? Bana mı seslendin? Ne oldu?
Bakın biliyorum pek hoş tanışamadık, kaynaşamadık. Beni de pek sevmiyor gibisiniz. Ama ben bu sorunu daha başlamadan kökünden halletmek istiyorum. O yüzden size güzel bir teklif yapmaya karar verdim.
Nasıl yani, seni ahlaksız? Bana rüşvet mi teklif edeceksin seni seveyim diye?
Hayır hayır, öyle bir şey değil. Bunu bir hediye olarak düşünebilirsiniz. Size bir kıyak yapmak istiyorum.
Demek hediye gibi. Söyle bakalım neymiş?
Tanıdığım çok iyi bir doktor var. Onu ziyaret edip size saç ektirebilirim. Ne dersiniz?
Şuna bak şuna, hala dalga geçiyor benimle. Terbiyesiz.
Ne dalgası hocam, ben gayet ciddiyim. Dalga denizde olur.
Hmm, görürsün sen, görürsün. Öğretmenle dalga geçmek neymiş göstereceğim ben sana.
Ama ben ciddiydim ya.
Şimdi tahtaya yazdığım kelimeleri doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım onu söyleyeceksiniz, tamam mı? Söyleyin bakalım doğru yazdım mı?
Ay hak kapı mı? Ay hak kapı da ne? Bu böyle yazılmaz ki. Milattan önce yaşamış dinozorların eline kalem bile versem bu kadar kötü yazmazlar bunu. Ha pardon T-Rex, seni unuttum. Özür dilerim.
Kardan adam, eşek herif. En arkaya geçmiştin, hiçbir soruya kalkmıyorsun. Seni görmeyeceğimi mi sandın? Söyle bakalım. Doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım? Bilemezsen sıfır veririm.
Siz yazdıysanız doğrudur hocam. Siz yanlış yapmazsınız. Ben size güveniyorum. Doğru.
Hmm, Haklısın. Aferin kardan adam. Bana olan güveninden dolayı sana yüz veriyorum. Ne demek hocam? Size güvenim her zaman tam. O zaman şöyle yazalım. Benim yazacağım her şey doğru olacağı için kalkıp siz yazın. Ben sizin doğru mu yanlış mı yazdığınızı söyleyeyim. T-Rex gel bakalım ilk sen. Gel evladım gel. Önce şu tahtayı sil. Sonra istediğin bir şey yaz tahtaya. Ben de doğru veya yanlış yazdığını söyleyeyim. Akıllı öğrencinin hali bir başka ya. Yazdın mı evladım, bitti mi? Ne yazıyor oku bakayım. Aferin aferin. Elmo gel bakalım şimdi sıra sende.
Tamam hocam, geliyorum. Ne yazmamı istersiniz hocam?
Eee ne bileyim bir şeyler yaz işte.
Peki hocam, merak etmeyin, bir şeyler yazıyorum. İşte yazdım hocam. Doğru yazmış mıyım, olmuş mu?
Bu ne evladım?
Ne oldu ki? Siz bir şeyler yazın demediniz mi? Ben de bir şeyler yazdım.
Mantıklı. Tamam geç otur.
Sağ olun hocam.
Dostum, bu sınıftaki herkesin kafası mı güzel? Yoksa sabah kendi aranızda anlaşıp tiner mi çektiniz? Hayatımda girdiğim en saçma ders bu olabilir.
Gel bakalım Mavi. Şimdi sıra sende.
Aa, içimde hiç iyi bir his yok.
<laughs> Gel bakalım.
Selam arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve şimdi sıra günün sorusunda. Bu videonun sorusu şu. Sizce Baldi Hoca bana ne soracak? Cevaplarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.